Beni tanıdığını mı düşünüyorsun? Peki, bakalım bazı favorilerimi tahmin edebilecek misin?
Chandler'ın en sevdiği yiyecek nedir?
En sevdiğim yiyecek çikolata. Her şeyin yanında.
Chandler'ın en sevdiği spor yapma yolu?
Egzersiz yapmanın en sevdiğim yolu dans veya dövüş sanatları. Tekvando.
Chandler'ın en sevdiği aksesuar?
En sevdiğim aksesuar bir gülümseme. <laughs> Oh, ya da güzel bir kolye. <laughs>
En sevdiğin kitap nedir?
En sevdiğim kitap Çavdar Tarlasında Çocuklar.
En sevdiğin spor takımı?
Favori spor takımım Clippers.
En sevdiğin YouTuber hangisi?
İzlemeyi en sevdiğim YouTuber hmm, Superwoman. Yani Lilly Singh. <laughs>
Favori grubun hangisi?
En sevdiğim grup twenty one Pilots.
Chandler'ın hayalindeki başrol oyuncusu kim?
Hayalimdeki başrol oyuncusu Beyoncé.
Chandler kırmızı halıda nasıl görünürdü?
Benim kırmızı halı görüntüm şık ve olgun.
Hayatını anlatan bir filmde Chandler'ı kim oynardı?
Beni anlatacak bir film yapılacak olsaydı Beyoncé'nin beni oynamasını isterdim. Chandler Kinney'i.
En sevdiğin hayvan nedir?
En sevdiğim hayvan aslan.
En sevdiğin renk nedir?
En sevdiğim renk mor.
En sevdiğin kıyafet parçası hangisi?
En sevdiğim kıyafet hmm, düz bir tişört.
Favori tatilin hangisi?
Oh, en sevdiğim tatil yeni yıl. <laughs>